Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün ormanda Kayn oynuyoruz arkadaşlar ama ulti büyü kitabı modundayız. Kha'zix ultisi geldi. Diğer seçeneklerimiz Lux ve Olaf'tı. Kha'zix daha mantıklı diye düşündüm. Bakalım Kha'zix ultisiyle iş yapabilecek miyiz arkadaşlar? Ben yapabileceğimizi düşünüyorum. Böyle görünmez oluruz, adamları kanserleriz, bir şeyler yaparız. Siz de videoya bir like atabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler. Tamam. Oğlum Blue'yu o kadar hızlı aldık ki Gromp daha yeni çıkıyor. Assassin eşyasını bitir. Aa evet evet onu alacağım. Ama ona ona özel bir videoda da çekesim var. Ya onu bu videoda şey yaparım. Yeni Assassin itemiyle ulti kitabı modunda kastık falan yani. Bir video atılabilir. W bunu atmasaydım ya. W kurtlara atmam lazımdı. Karşı ormancı vaymış. Mekan oyun yirmi üç aydır aboneymiş. Yaşım kadar abonelik. Benim yaşım kadar da Mücahit. Hoş geldin. yirmi üçüncü ayın kutlu olsun. Vay niye direkt yengece koştu? Aa yengeçler çok erken çıkıyor. Aa bu modda böyleymiş demek. Gitsin yengeçlerin verdiği deneyim ve altın azalmadı mı bayağı? Değmiyor artık savaşmaya. Eskiden çok savaşırdım. Genelde middeki ve toptaki adamlar da söverdi bana. Amık çocuğu niye uğraşıyorsun yengeci sal diye. Ben de salmazdım. Yani. Topta da Evelynn ultisiyle Fiddle var. Ne kadar korkutucu lan. Bu ikisi de şeydi sanırım. Evelynn'de Fiddle'da hikayede. Azakana diye mi geçiyordu? Yok, Azakana bunların küçüklerine deniyordu. Bunlar daha büyük. Bunlar şeytani varlıklardı. Bir şeydi ya. Onun videosu vardı, izlemiştim. Android on aydır aboneymiş. Adro bak bu kill senin için gelsin kardeşim. Hemen geliyor. Adam oğlum nasıl attı lan ultiyi? Benim K ultisi gelmedi hala. Aa, e. Allah ölüyorduk lan. Cooldown'ları var sanırım. İblisler mi? Aynen aynen iblisler. Tamam bir milyon aldım, ağlama. on büyük iblis. Evet evet. Tamam be ana. <laughs> Tamam. Okey. Nerede bu? Aha. Lan! Morde ultisi. Çıkın artık lan. <laughs> Adam bana bedava kill verdi, sağ ol. Güzel. Gayet iyi. Ne ejderleri alasın bana ama. Neydi bu yeni itemin adı? Ee, Aksiyom akımı. Güzel isim bu arada. Şunu sat artık ya. Pota ihtiyacımız olmuyor. Ay gölgeyi bayağı doldurmuşuz. Güzel güzel. Erken erken dönüşelim. Yasuo'lar kill çalar, kardeşi kill bilir. Kesinlikle. Yone'ler adamdır ya. Biraz orman dönelim. Levelde geri kalmayalım arkadaşlar. Sonra bota gideceğim. Bota gideceğim, dönüşeceğim. Dakika altı gibi dönüşmüş olacağız. Aslında çaktırmadan ejdere de gidebilirim. Alperen yirmi dokuz kırk sekiz Prime'le abone olmuş. Aramıza hoş gelmiş. Adrocum onuncu ayın kutlu olsun bu arada. Eyvallah. Şeko geliyorum. Yok, keşke birazcık kaçmayı deneseydin. Mükemmel. Aa gölge gelmedi. Nasıl ya? Peki arkadaşlar. Bak bak hazır mısınız?
Hayır, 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 hayır. Niye vurmuyor? Ha tamam. <laughs> Lan bozsana cooldown'u başı. <laughs> Mükemmel ya. Ah. Tamam dur. Aa şu aks şunu alalım. Aksiyon akımı. <coughs> Adam saldı. Adam sa- salmadı ki. Yani kesmek istiyordu yani. Vay yine bota gidiyor. Vay bak sinirimi bozuyorsun ama. Vay'a çok azıcık üflemem lazım gölgenin gelmesi için. Ne yapıyor oğlum bu? Bu adamın sıkıntıları var arkadaşlar. Ne yapıyorsun Dojon? At hadi artık. Flash at. Oha ne kadar uzun sürdü lan. Gölge geldi değil mi? Oğlum çok hızlıyım lan. Çok kanser değil mi? Yengeci de alalım bari. Ha ultisi sardı bu arada. Eğlenceli. Niye dönüşmedin? Gelmemişti dönüşme. Şimdi geldi, dönüşeceğim. Bak oyun çok istediğim gibi gidiyor. Bizim takım çok kasmamış, sadece ben kasmışım. Tam istediğim oyun tarzı. Tam B. Seri B. Ultim seksen iki saniye şu an. Azaltırız ya onu. Ama bir şey diyeceğim. Bu eşya aksiyon... Oğlum bu mitik. Mitik değil değil mi bu? Normal düz eşya değil mi bu? Şey değil. Yok öyle mi yoksa? Öyle öyle değil mi? Değil. Değil mi? Ha bu ne yapıyor? Düz değil mi? Ha. Allah aşkına bir canları kaldı ya. Üf. Düz eş. Aa niye oğlum direkt biz bunu bitirdik o zaman? Sinsi pençeyi bitirmedik. Dalga geçiyorsun ya. Are you fucking kidding me bro? Bro what the fuck are you doing? Urgot ne olur kes şunları bak, ultin yok mu? Aa beş levelmiş ya. Ya canlarına bak. Ah! Ah! Gördüm bir de geldiğini gördüm ama. Neyse olur böyle şeyler, sıkıntı yok. Abi ultiyle kill aldığında cooldown azalmıyor. Kayn'ın bu itemle bug'ı bu. Oha. E tamam ultiyle almayız o zaman. Benim bedava yani. Niye karşı ormana girdim? Aa blue var, ne alakalı? Bize o ne yapıyor? Ay. Yo ne adam, bekle dur. Otomatik çarp çalış artık. Çalışmıyor mu Blue'da? Wow kanser wow. Tamam dur.
Aa, ulti atmak zorunda kaldım. İnanılmaz ya. Fiddle kanserliyor birazcık. Ay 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 ya biraz daha dayanır diye düşündüm. Oğlum benim bottan çıkmamam lazım sanırım. Botta sürekli bir aksiyon dönüyor arkadaşlar. beş kill aldık da yani yine de. Oğlum vay nasıl altı level lan? yedi levelmiş pardon. Yok artık. Tek atamadık. <laughs> Oğlum Maokai ultisi seçmek birazcık mallık olmuş Ahri'cim. Kusura bakma da. <laughs> Dünyanın en yavaş ultisini seçmiş adam. Ne olur gelme ya dur. Gelme gelme kesmem seni valla. Ya da keseceğim lan, niye kesmeyeyim? Yok Rakan var. Rakan adam ne yapıyorsun? Urgot adam yardım et. Öldü ki W öldü. Oh man. Oh man, bir canım kaldı. <gasps> Ananı! Aa! <laughs> Ya hayır. Aa, kaynım oğlum, niye korkuyorum ki? <laughs> Kuleler. <laughs> Ah, hayır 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 hayır. <laughs> Kolaydı. Aa, hayır. <laughs> Ya bırakın peşimi. <laughs> Bırakın peşimi. Tamam. <laughs> Kolaydı arkadaşlar. Bug'a mı girdim? Abi bu map dışından E ile yürümek kalkacak biliyorsun değil mi? Fake oğlum o, gerçek değil, inanmayın. Tamam, Sinsi Pençe'yi bitirdik sonunda arkadaşlar. Ben anlamadım oğlum, bug neydi? E bug'da mı kaldı? Ben fark etmedim vallahi. Siz nasıl fark ettiniz? Oğlum Sinsi Pençe'ye bug'a girdi. Ö- ölür mü? Viu, görünmez. Viu. Ya Allah aşkına niye aldın ki adamı? Bir de bak geri döndü yöne E ile. Ay hadi gel. Hop. Helal lan Xerath. Haylan bak. Oğlum neyi baktı? Aa, görünüş olarak. Oha. Baksa oha yeni fark ettim lan. Karaktere o kadar bakmıyorum ki. Oha siyahi kaydı. Vallahi yeni fark ediyorum. Bakmamıştım hiç. Çok iyi lan. Tamam. Peki sizce ben üçünü birden kesmiş miyim? Wow. Hehehehe. Ben orada mıyım lan? <laughs> Hala kovalıyorlar ya, biraz üzücü. Onun E'si niye bitmiyor oğlum, sınırsız mı? Niye F F veriyorsunuz oğlum, manyak mısınız? Sen, aa burada biri var. Ya hayır, dalga geçiyorsun. Evil'ın ultisi vardı, niye atmadın? Ejder alalım, ejder alalım çaktırmadan hadi hadi.
Güzel, tamam, bey atalım. <coughs> Bana veren bitmiş. Lan niye F F? Niye? Ne, neden? Bir de bana honor veriyorlar. Bunlar kesin dört pire amına koyayım. Eğlenmeye girdik sıktı. Ne ne alaka? Ben ben bir şey demek istemiyorum. Ben bu videoyu atarım. Bu videoda bir sürü olay oldu çünkü. Ee, takıma gelen dört arkadaş. Umarım bu videoyu izlemiyorsunuzdur. Sövmemek için çok zor tutuyorum kendimi. Neyse bir şey demeyeceğim. Videoyu beğenmeyi ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Tamam. Maksimum T R zekası kesinlikle.